Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ilk konuşmacı Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz yıl hac organizasyonunda yaşanan bazı sorunlarla ilgili olarak bu kürsüde iki kere konuşma yapmış, bir basın toplantısı düzenlemiş, bir de soru önergesi vermiştim. Ancak Diyanet uzunca bir süre bunların hiçbirine cevap vermediğinde Plan Bütçe Komisyonu'nda şöyle demiştim: yaklaşık 45 yıldır her cuma sizi dinliyoruz ama siz bizi bir kere bile dinlemediniz. Şimdi Burhan İşleyen Hoca burada, mecburen bizi dinliyor. Ben de böyle belli başlı konulara hızlıca değinmek istiyorum. Bunlara değinirken de Burhan İşleyen Hoca'nın şahsına dair hüsnü niyetimizi ve bu sorunları birinci dereceden ele alacağına dair inancımızı ifade ederek söylemek istiyorum. Belli başlı tespitlere geçmeden önce bu yıl ilk defa düzenlenen Ankara İslam Sanatları Fuarı'nın çok başarılı bir organizasyon olduğunu, ilk kez düzenlenmiş olmasına rağmen gerek katılım, gerek dizayn, gerekse de sonuçları itibariyle başarılı bulduğumu ifade etmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu fuar kendini geliştirerek ve özellikle İslam sanatlarına ilgi duyan sanatçıları merkezine alarak büyüyecektir. Bazen Diyanet'in hutbeleri eleştiriliyor. Biz de geçmişte doğrusu Diyanet'in hutbelerinin hayata değmemek, toplumsal sorunlara ve çürümeye dokunmamak boyutuyla eleştirdiğimiz oluyordu. Ama yakın zamanda özellikle son birkaç aydır Diyanet hutbelerindeki toplumsal sorunların ifade ediliyor olmasını da kıymetli bulduğumuzu ifade etmek istiyorum. Yine bir hac sezonundayız. Diyanet kendi vazifesini yapmaya çalıştı. Türk Hava Yolları en pahalı biletleri sattı. Orada en iyi oteller kiralandı. Dünyada en pahalı hac organizasyonunu yapıyoruz. Ama maalesef bu yılda hac vizesi olmadan Türkiye'den çıkışlar engellenmedi. Oysa İçişleri ve Dışişleri Bakanlığı birlikte bunu engellemeliydi. Hac vizesi oraya olmadan Türkiye'den çıkış yapan hacıların başına bir kez daha neler geleceğini hep birlikte maalesef yaşayacağız. Kıymetli hocam, işimiz gereği diyelim sürekli geziyoruz. Bugüne kadar ben cami çıkışında cuma günü yardım kutusunun önünde makbuz veren 10 kişiyi görmedim desem herhalde ne mübalağa etmiş olurum ne de yalan söylemiş olurum. Her zaman orada bir sergi olur, bir kutu olur. İnsanlar da yardım eder. Fakat basit bir makbuz olsa ve bu makbuz sonucu insanlar verdiğinin kayda geçtiği kanaatine erse kötü olmaz mı? Diyelim ki ben az sayıda görmüş olalım ama bu bir kurala dönüşse ve Fatih Camisi örneğinde olduğu gibi o makbuzsuz para toplayanlar zimmetine para geçirmiş olmaktan dolayı yargılanmasa bu iyi olmaz mı? Yani bu bir kural ve kaideye dönüşmesi gerekmez mi? Az sonra söyleyeceğim konuyu doğrusu zihnimde 10 kere kurgulamaya çalıştım.
Sonra birkaç kişiye danıştım ama bir çıkış yolu bulamadım. O yüzden şimdi size en ham haliyle söyleyeceğim. Ben devletin dini alana müdahalesine karşı olan birisiyim. Dini alanın sivil kalması gerektiğine inanan birisiyim. Diyanet'in de vazifesinin dini alanlara müdahale olarak tanımlanmasına karşıyım. Ama karşımızda koca bir sorun var. O da bid'at, hurafe ve sapkınlıktan beslenen bir takım yapılar. Mesela kıymetli hocam, bir zat çıkıp ben buraya şeyhimin ölmediğini ilan etmek, onun kabri şerifinden tasarrufunun devam ettiğini söylemek üzere geldim dediğinde, Diyanet'in en basit haliyle buna bir ilmi reddiye yayınlaması gerekmez mi? Yani bu sorun FETÖ örneğinde olduğu gibi nereye gelip dayandığında, işte Peygamber Efendimiz malumunuz bir takım olimpiyatlara katılıyordu vesaire. Nereye gelip dayandığında MGK'nın gündemine girdiğinde mi gündemimize gelecek? Yoksa Diyanet buna önden bir takım tedbirler alınmalı mı? Hocam YouTube'a girin, TikTok'a da girin, canlı yayın yapan Mehdi Hazretlerini göreceksiniz. Sayısı da bir değil, 3 var, 5 var, 10 var. Takipçileri de var. Peki bu Mehdi Hazretlerinin durumuna ilişkin Diyanet'in bir tutum alması gerekmez mi? Yani biz ne zaman bu insanların tamamen kriminal bir vaka olduğunda mı ilgileneceğiz? Yoksa Diyanet'in askeri yok, polisi yok, jandarması yok, kendi alanlarına dikkat etsin. Ama bu sorunlar hangi aşamaya geldiğinde biz ilgileneceğiz? Dini duyguların istismarıyla holdingleşmiş yapılar. Birisi vefat ediyor, Allah rahmet eylesin. Geride kalanlar canlı canlı kameraların önünde mal paylaşım kavgasına giriyor. Ve bunun insanları dinden nasıl uzaklaştırdığını hepimiz sahada birlikte görüyoruz. Diyanet'in bu tip olaylar karşısında ilmi bir tutum koyması, bu
Tamamlayın lütfen.
hutbelerinde bunlara değinmesi gerekmez mi? Şimdi bir başka İslami yapılanmayla ilgili operasyon ihtimalinden bahsediliyor. Peki bu bir günde mi buraya geldi? Bugüne kadar Diyanet bu yapıyla ilgili sorunlar var ise, vardır demiyorum, var ise niçin tutumunu kamuoyuna mal etmemiştir? Cinsel saldırı suçları her yerde olabilir. Her yerde olabilir. Ama bir Bursa örneği var. Herifin biri bütün müritlerine mütemadiyen cinsel saldırıda bulunmuş ve bu konuda aldığı ceza Yargıtay'da kesinleşmiş. Peki hepimizin aldığı nefesten haberdar olan devletimizin istihbaratı gibi Diyaneti de bütün müritlerine düzenli olarak cinsel saldırıda bulunan bu zat hakkında Bursa'da o güne kadar niçin bir şey söylememiş? Yani Diyanet bu tip konularda ne zaman, nasıl, nerede devreye girecek? Doğrusu bu hususların biraz daha detaylı olarak konuşulmasında fayda görüyorum. Teşekkür ederim.